Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte B S Box'imde B S Box'imde kutu açacağız. Brawl Stars'a benziyor. Bir sürü kutumuz var, hemen hız kaybetmeden başlayalım. Ben bayağı bir oynadım. otuz karakterim var şu an oyunda. otuz karakterim var. Bütün efsanevileri çıkarttım. Bütün şeyleri çıkarttım. Kromatikleri güzel gidiyor şu an. Kupa yolunda da biriktirdim. Şimdi hızlıca açalım. Hızlı hızlı. Eğer uzun sürecek, ben hızlı açma modunu açıyorum. Hızlı açıyorum şu an. Çok pis. Parmaklarım kanıyor. Parmaklarım kanıyor. Hatta şimdi bir tane megadan açtım beş dedi. Canım istemişti ya. Ama çıkmadı. Olsun. Yine kaybetmeden açalım. Aç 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 aç. Bir dakika oldu bile. Hızlıca açıyoruz. Hızlıca açıyoruz. Aç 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 aç. Nasıl, niye bir şey çıkmıyor ya? Hmm, tamam. Devam ki. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Aç aç aç. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Parmaklarım kanıyor. Parmaklarım kanıyor. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Parmaklarım kanıyor. Leon çıkarttım, Crow. Şu an max her şeyini çıkarttım. Yıldız gücü aksesuar falan. Şimdi bu kutuları açacağım. Elim ağrıdı. Elim ağrıdı. Diğer elimden devam ediyorum. Ben birazcık keseyim. Çok. Arkadaşlar şu an karakter çıkıyor. Hepinize şansı da açtım. Rosa geldi ya. Böyle olmaz. Ya reklam girdi. War and Order reklamı giriyor. Hemen atlayalım. on üç tane kalmıştı. Aç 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 aç. Hızlı açalım. Hatustayken şu büyük şeyleri bitmesini istiyorum. Bunların bitmesini istiyorum. Bitir bit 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 bit. Bitmedi bitmedi bitmedi. Bu oyun da güzel bir oyunmuş. Sürekli kutu açabiliyor. Neyse ben şunu açalım. Ben şu savaş kutularını bitirip geliyorum. Arkadaşlar şimdi büyük kutulardayız. Ha, ha, haydi bakalım açalım. Hızlıca açalım. Büyük kutulardan hiçbir şey belli olmuyor. Savaş kutusu ve şeyden belli oluyor da. Mega kutudan bundan hiç anlamıyorum ben. Bundan da sanırım hiç çıkmadı bana karakter ya. Hep mega kutu ve savaş kutusu. Aha çıkıyor mu? Yok, çıkmadı.
Şimdi yine çıkmadı. beş tane kaldı. Hemen hızlıca açalım. Çıkabilir. Çıkmadı. <clears throat> Çık artık. Ya reklam girdi. Keseyim. Evet arkadaşlar, şimdi mega kutulardayız. Şu büyük kutulardan bir şey. dokuz yüz elli beş taşımız var. Hemen açalım. Hemen bunları açalım. Mum mum. Seri kutu açalım. Seri kutu açalım. Artık yavaş geliyor. Kasıyor, oyun kasmaya başladı. Dur. Çık şuradan, şuradan da çık. Neyse bunları açmaya devam ki. Devam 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 devam. Açacağız açacağız. Açacağız. beş diyor beş diyor beş diyor. Oh kar, bu kar mega kutudan hiç gelmezse üzülürüz. Üzülürüz. Neyse açalım açalım açalım. altı dedi. Haydi be. Hadi bir gizemli El Primo çıkıyor oraya. Reklam. Haydi bakalım. Daha dört yüz taşımız var. Açalım açalım açalım. El Primo çıktı. Güzel. Duyuru aç aç. Mega kutular bu arada bitiyor yavaş yavaş. Mega kutular bitiyor yavaş yavaş. Mega kutular bitiyor. Hızlıca açalım. beş diyor ama ya. on tane mega kutudan da bir kere altı demezsin. Hayır ya. Bir... Aa, çıkmıyor. Haydi. Sizin şansınıza. Ana çıkmadı ya la. Hop bir tane. Bu sizin şansınız. Bum. Başlayacağım ya. Çıkmıyor ki. Neyse kupa yolunda. Biraz aha. Mega altı dedi. altı dedi. altı dedi karakter geliyor. Bu benim şansıma. Bum. Bir. Destansı bir. B A. Bir geliyor. Hemen şunları da hızlıca açayım. Zaten bunlar az. Çıkmadı. Ha, tamam artık son mega kutu. Zaten videonun dakikası da bitiyor. Son. M. X on iki mega kutu.
Tamam. Tamam hadi. Biraz daha açalım. Şuradan. Tamam. Artık son cidden. Param yok. Hemen hızlıca açalım, video bitmesin. Arkadaşlar video hemen kalitesi, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar bay bay. Ve son burada sizin şansınıza altı dedi. Son bir karakter. Son bir şans. Boom. Mortis. Hemen bakıyoruz kaç karakter çıkartmışız. Dur. Mega kutu açalım. beş dakika. Bas, bas, bas. Hemen bakalım. dört tane karakter çıkardık. Kim bunlar? Ee, El Primo, Mortis, B ve Rosa. Umarım video bye bye.